Merhaba, ismim Meral, 34 yaşındayım. Küçük yaşlardan beri aft benim hayatımı olumsuz yönde etkilemekteydi. Ayda en az 1-2 defa ağzımda aft çıktığını hatırlıyorum. Daha sonra bu durumu kabullendim aslında. Son zamanlarda ağzımda çıkan aftların hem sayısı hem ağrısı arttığı için doktora gitmeye karar verdim. Aftın sebebi şu bu denilemiyor maalesef. Vitamin mineral eksikliği, bağışıklık sisteminin zayıflaması, kaygı, endişe, bunların hepsi aftın oluşmasının başında geliyor. Doktor tavsiyesiyle Aftoral kullanmaya başladım. Ürünün hem sprey hem gargara formu mevcut. Ben ikisini de kullanıyorum. Açıkçası aralarında pek fark yok. Sadece kullanım şekli açısından birbirlerinden ayrılıyorlar. Aftoral hem ağrıyı azalttığı hem de aftların iyileşme süresini kısalttığı için benim hayatımın vazgeçilmezlerinden oldu. Ürünü ister eczaneden ister firmanın e-ticaret sitesinden satın alabilirsiniz. Benim kolayıma neresi geliyorsa oradan temin ediyorum. Tabii ki kullanmadan önce mutlaka doktora danışmanızı tavsiye ederim.